Brookhaven'da sessiz bir gündü. Güzel mahallenin güzel insanlarıyla. Fakat Memati yine uslu durmayacaktı.
Acaba bugün ne yaramazlık yapsam? Hmm, dolaşayım.
Evet, Memati yine yaramazlık peşindeydi. Bakalım bugün Brookhaven'ın mahallesinde neler olacak?
Aa, telefoncu. beş liram var. Telefon alayım. Herkesin telefonu var. Evet. Telefoncu abi. Memati Usta geldi. Telefon lazım.
Telefon mu lazım evladım, annen nerede senin?
Boş ver annemi sen. Bana bir tane telefon ver.
Telefon mu vereyim? Kaç T L'en var?
beş liram var.
beş T L telefon mu var be? Yürü git.
Ver telefon işte. Memati'ye telefon verilir.
Memati misin nesin? Yürü git, vallahi döverim seni.
Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Sen şimdi görürsün. Bekle bekle. Hemen şurada sopamı alayım. Bak çocuk, günde hep sizinle mi uğraşacağım? Yürü git lan buradan.
Aa!
Sizinle mi uğraşacağım ben? Yürü git.
Bir tane telefon istedik ya.
Ya yürü git, sana telefon telefon yok. Tövbe tövbe, her gün bu çocuklarla uğraşıyorum ya. Bıktık.
Benim bir şekilde para kazanmam lazım. Aa, o ne? Manavcı. Gideyim.
Aa, bunlar iki kiloymuş. Evet ama normalde on liraya eder tanesi. Tamam, teşekkür ederim. Ben bunlardan iki tane alayım. Tabii ki de hemen bir poşete koyup size vereceğim.
Abla sen çok mu para kazanıyorsun?
Evet, yani insanlar bunları alınca bende de ım, toplam yüz T L alıyorum yani iki yüz falan.
Yanında çalışabilir miyim?
Hayır, ben zaten kendime yetiyorum. İstersen git kendine başka bir yer bul.
Hayır, benim ismim Memati.
Git buradan dedim sana ya. Git, polisi ararım bak.
Tamam tamam gidiyorum be. Bugün herkes sinirli. Bari eve gideyim. Akşam oldu. Bari Kurtlar Vadisi izleyeyim. Zaten bugün herkes sinirli. Memati acaba ne yapacak? Adamım benim.
Memati eve gelmiş. Memati oğlum, limonata ister misin?
Anne ya dur, Kurtlar Vadisi izliyor.
İyi tamam, sen bilirsin. Limonata istediğinde söylersin.
Limonatamı sanırım ne yapacağımı buldum. Yukarıya gideyim.
Galiba. Limonatayı dökeyim. Limonatalarımız hazır. Hemen satmaya gideyim. Çok Evet, kendi dükkanımı hazırlıyorum. Oley! Çok güzel bir limonata olacağım ve çok para çok para kazanacağım. Çok güzel oldu. Çok zengin olacağım. Limonatacı, limonatacı. Çok güzel limonatam var.
Canım da buz gibi limonata çekmişti. Gidip alayım bari. Ben de. Merhabalar.
Merhaba. Limonatalarımız çok güzel olduğu için yirmi beş T L.
Bana bir tane limonata verir misiniz? O kadar soğuk olsun ki herkesin canı çeksin.
Tamam, alın. Alabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bu
Oy, limonatacı mı? Herkes limonata alıyor. Ben de sıraya gireyim bari. Merhaba limonatacı.
Ne oldu? yirmi beş T L limonlarımız. Limonata, limonata.
Tamam, ben bir tane limonata alacağım. Oo ne güzel. Al bakalım yirmi beş lira.
Tamam.
Oo mis gibi.
Gidebilirsin.
Hemen gideyim içeyim. Oo tadına da bak ya, ne güzel.
Alabilir miyim? Ben de istiyorum. Ben de.
Tamam.
Ben de, ben de, ben de limonata istiyorum.
Tamam tamam, herkese var. Herkese var. Ben de tatacağım çünkü çok güzelmiş.
Ay biraz daha içeyim bari kendi limonatamı. Ay kafam dönüyor ya biraz. Birazcık çok mu içtim? Ay kafam. Yardım edin, kafam dönüyor.
Ah, ambulans çağırın. Adam bayıldı.
Aa, neden bayıldı ki? Bakayım. Aa, bir daha bayıldı. Ha, ne oluyor? Ne oluyor ya? Ambulans çağırmalıyım. Ambulans, ambulans, yandır, yardım.
Ney? Çok çok fazla sayıda kişi bayıldı mı?
Evet.
Tamam tamam, hemen oraya ambulans yolluyorum, merak etmeyin. Hey hemşire, e, duyduğuma göre Brookhaven mahallesinde beşten fazla kişi bayılmış. Nedeni bilinmiyor. Hemen oraya ambulans göndermemiz gerek.
Tamam, hemen göndermeye çalışalım. Hadi gel.
Tamam, gel şuradaki ambulans bey, ambulansta çalışanlara söyleyelim çabuk çabuk.
Umarım fazla var.
Ne olmuş ya? Beş kişi neden bir anda böyle bayılmış? Bir şey olmuş olmalı.
Geldik geldik, hastalar bu mu?
Evet.
Tamam tamam hemen. E, o iki hastayı götürdün mü?
Evet.
Tamam tamam, bunları da hemen arabaya koymalıyız. Çabuk. Hemen hastaneye yetiştirmeliyiz. Çabuk çabuk.
Oraya gideyim. Acaba neden hasta oldular? Ben de bir limonata mı içeyim? Kafam dönüyor. Ne oluyor? Ah. Doktor, hemşireler yardım edin.
Ne, sen de mi? Olamaz. Sanırım neden böyle olduklarını buldum. Herkes limonata yüzünden zehirlenmiş. Hemen bunu da götüreyim. Herkese ne olmuş böyle? Tüm Brookhaven'daki herkes hem de. Tamam, sakin ol. Seni de kurtaracağız çocuk. O limonatayı kim yaptı bilmiyorum artık. Herkes zehirlendi. Videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman şimdilik görüşürüz. Bay bay.